Ben artık bu resmi sevdiğinize ikna oldum, evet. Yoksa bilerek mi koyuyorsunuz bilmiyorum. Delta Force, hala oynamadım bu oyunu. FPS oyuncusu olduğundan dolayı belki hepsini öne alıyor olabilirsin ama yani mousepad çok ilginç duruyor. Bileğini falan koruması için herhalde sarkıtmış. Bilemiyorum ama fena değil. Kasa güzelmiş bu arada. Bu arkadaş çok sinirli bakıyor. Hem de üstünde sahne formasıyla. Ortam güzel. Tuşları var. Kodlamayı seviyormuş. Yani herhalde araba sever bir arkadaş. Bu kim lan? Tipe bak. Mikrofonla duvar kağıdının rengi hoş olmuş. Güzel. Mousepad büyük ihtimal bir tarafı kirlendi diye bir tarafını çevirip kullanıyor. Güzel, mantıklı. Yani hoş bir sistem. Evet, yeni ablamız bu mu? Eski monitörü ek monitör olarak kullanıyor. Güzel. Ben beğendim. Yani güzel mantık. Klavye değişik. Sanki kendi yazmış gibi. FPS oyuncusu sanırım çok fazla büyük bir mousepad alanı oluşturmuş kendine. Ama küçük masaya dağları sığdırmış, orası ayrı. Bu arkadaş evet Japonca sanırım bu. Yukarıda anime seviyor. Neymiş bu? One Piece seviyor. Bu ne lan? Bunlar çok pahalı değil mi? Şu arkadaşın ne olduğunu anlamıyorum. Güzel. Bu arkadaş smooth bir sistemi var. Evet. Her taraf güzel olmuş. Mouse, masa toplu. Şapkası var. Duvar kağıdı fena. Ya ben bu tarz duvar kağıtlarını seviyorum. Ve bu ablamız bir tane daha var. Evet. Kratyalılar. Trakya değil miydi oğlum o? Geride. Garip bir atkı. Sanırım tableti buraya koymuş. İkinci ekran olarak kullanıyorum bilmiyorum ama yani ekranın duruşuna bakılırsa oturuyor ve yukarı doğru bakıyor. İlginç. Abladan bahsetmiyorum, ekrandan. Güzel sistem.